selamünaleyküm Hanımlar Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gene çıtı pıtı bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız videolarımı ilk defa izliyorsanız her gün yeni bir model yayınlıyorum. Abone olarak yeni modelleri hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız her gün yayınladığım videolardan telefonunuza bildirim gelir ve hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Modelimize başlamadan önce ben şu şekilde zürafamı çektim. Şimdi birlikte başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta şuradan bir ipimizi çift düğümle sabitleyelim. Sonra fazla ipimizi alalım. İlk önce modelimizin altını kuralım. Ben çayır olarak fil dişi yapmayı tercih ettim. Sizler çayırın istediğiniz şekilde nasıl seviyorsanız veya müşteriniz nasıl istediyse siparişinizi ona göre hazırlayabilirsiniz. Arkadaşlar 3 tane fil dişi yaptıktan sonra şurayı da tamamlayayım. 3 tane fil dişi yaptıktan sonra 5 zürafa yapacağım. ya da 5 çok olacak 3 tane yeterli benim için şöyle ipimi ayarlayayım 3 tane yaptıktan sonra bir tanesini atlıyorum arkadaşlar sonrakine düğüm yaptım bu şekilde biraz kameramı yakınlaştırayım Evet şimdi ipimi geri döndürdüm en başa. Ve buraya bir yaprak yapacağım arkadaşlar. Şöyle başından minik pırpırlar yaparak bir yaprak oluşturalım ilk başta bu arada bana facebook zarif oyacı hesabından ulaşabilirsiniz göstermemi istediğiniz merak ettiğiniz modeller varsa oradan bana atabilirsiniz arkadaşlar elimden geldiğince yapmaya, göstermeye çalışırım. Tepede 5 pırpır olana kadar yapacağım burayı. Şimdi arkadaşlar 5 pırpır oldu. İpimi aşağı indiriyorum. Burada benim ipim kısaldığı için çift düğüm attım. Burayı kesip yeni ip takacağım. Şimdi hemen yeni ipimi alayım ve devam edelim birlikte. Kullandığım iğnemi de göstereyim. Bu şekilde bir iğne kullanıyorum ben. Ucu böyle sivri. Bazı arkadaşlar ucu daha kötü olan iğnelerden de kullanıyorlar. O da güzel oluyor ama bana biraz kalın geliyor onlar. Bu şekilde ince uzun da daha rahat yaptığımı düşünüyorum. Herkesin tabii ki yapış şekli farklı. Siz eğer yeni başladıysanız iğneden iğneye de fark edebiliyor. Hepsini deneyin arkadaşlar. İnceyi de kalını da. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa onunla devam edin derim. Şimdi arkadaşlar buradan tekrar kaldığım yerden ipimi tekrar düğümledim. Şuradaki fazla ipimi dikkatli şekilde kesiyorum. Şimdi buraya Arkadaşlar bu arada şu püf noktasını da söyleyeyim. Düğüm yaptıktan sonra ipinizi bu şekilde bakın şöyle havada dik duracak şekilde bırakın ki sonraki sonraki yapacağınız zürafa ya da pırpırınız daha düzgün durması açısından şimdi bunun üstüne geliyorum. Yani ipinizi şu şekilde ne kadar sıkı düğüm yaparsanız yapacağınız oya o kadar düzgün ilerler. Buraya şimdi küçük bir pırpır yapacağım arkadaşlar. Çünkü bunun içine oya yapacağım. Bakın bu şekilde yuva şeklinde bir pırpır oluşturdum buraya. Sonra ipimi aşağı indiriyorum. Bu şekilde. Sonra devam ediyorum yanına. Tekrar. 3 tane zürafa yapıyorum. Bakın sağında, solunda 3 zürafa oldu arkadaşlar. Sonra tekrar 3 tane fil dişi yapacağım. Ve sonra tekrar bu yapraktan yapacağım. Şimdi videonun çok fazla uzamaması için Anlattığım şekilde aynı işlemleri uygulayarak yeşil olan kısmı tamamlayayım. Sonra diğer renklerimizi kullanarak yapacağımız modeli birlikte geçelim arkadaşlar. Evet hanımlar modelimin alt çayırını bu şekilde tamamladım. Şimdi şuralara bakın buradaki oluşturduğumuz yuvalara oyamızı yapacağız. Şuradan ipimi sabitleyerek başlıyorum buraya çift düğüm attım şimdi burada fazla olan ipimi alıyorum başlarken biterken her zaman olduğu gibi sıkı sıkı düğüm atıyoruz arkadaşlar ve çift düğüm buraya 3 tane birbiriyle aynı boyda olan pırpır yapacağız. Kameramı biraz yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar bakın üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi modeli elimde ters çeviriyorum. Şu şekilde çevirdim. Ve ipimi buraya getiriyorum. Bakın bu şekilde. Sonra yanındakine sonra yanındakine. Ve sonra arkadaşlar aynı şu şekilde aşağı indiriyorum ipimi. Bu şekilde indirdim. Şimdi devam edelim. Şimdi bu işlemi tamamladıktan sonra tekrar çevirdim elimde. çevirdim arkadaşlar şimdi elimle şu şekilde tutuyorum burayı ve buranın içine sık iğne dolduracağım en başa kadar sık iğnelerimizi doldurup ilerleyeceğiz Bu arada arkadaşlar yorumlardan fikirlerinizi eleştirilerinizi veya sorularınız varsa sorularınızı, isteklerinizi yazabilirsiniz bana. Şimdi burayı sık iğne doldurduk. Hemen yanındaki ipe geçiyorum. Bakın bir tane sık iğne yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Ve burada şimdi 3 tane pırpır pır yapacağım. Bir, iki, ve üçüncü pırpırım. Küçük pırpırlar yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sonra tekrar buraya aynı deliğin içine bakın. Sonrakine geçmedik. Aynı zürafanın içine bir tane daha sık iğne yaptım. Sonra yanındaki zürafaya geçtim ve bir sık iğne yaptım. Sonra bir tane daha yapıyorum. Ve şimdi tekrar buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. biraz büyük oldu küçültelim evet ve yanına bir tane daha sık iğne yaptım sonra arkadaşlar hemen yanındakine geliyorum ve aşağıya kadar sık iğne dolduracağım hiç ip kesmedik bakın dikkat ederseniz Tek seferde bu modeli çıkarıyoruz. Şöyle dikkatli şekilde en sondakine geldim. Çift düğüm attım arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. Evet. Çift düğüm atıp ipimi şimdi keseceğim burada. Bu şekilde modelimiz oluştu. Şimdi arkadaşlar hemen diğer renklerle yanına tekrar yapayım isterseniz bir kez daha göstereyim Belki anlaşılmayan noktalar olmuştur hemen ipimi takayım devam edelim Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi modelimiz nar şeklinde olduğu için şu şekilde bir nar çiçeği ip kullanmayı tercih ettim siz tasarımını istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz bunları iki tane yan yana yapabilirsiniz veya böyle sıralı oya şeklinde yapabilirsiniz. Altını düz çayır gidip araya bunlardan. O da böyle çıtıpıtı güzel bir model olur. Şimdi ben <laughs> bu şekilde tercih ettim. Devam edelim arkadaşlar. Çift düğüm atarak <laughs> başlıyorum. Şuradaki fazla ipimizi keselim. Modelin yapımını bir kez daha göstermek istedim ki belki az önce anlaşılmayan noktalar olmuştur. Diğer rengimle de şöyle bir kez daha göstereyim arkadaşlar. 3 tane pırpır pır yapıyoruz. Şimdi 3 tane Pırpır pır yaptıktan sonra yakınlaştıralım tekrar. 3 pırpır yaptıktan sonra model elimizde çeviriyoruz arkadaşlar. İsterseniz bu işlemi çevirmeden de yapabilirim derseniz. Çevirmeden de yapabilirsiniz. Bir çevirmek şart değil yani. Ben bu şekilde daha kolay yapıyorum. Sonra arkadaşlar geliyoruz hemen yanındakine bir zürafa yapıyoruz. Sonra da onun yanındakine ve ipimizi başladığımız noktaya şöyle altını düzeltelim. Başladığımız noktaya indiriyoruz arkadaşlar. şekilde. Evet. Şimdi devam edelim. Tekrar elimde şu şekilde tutuyorum. Bakın. Elimde böyle tutuyorum. Ve burayı sık iğne doldurmaya başlıyorum. Burayı doldurarak ilerledim. Bakın şimdi buraya geldim. Bir tane sık iğne yaptım, ikinciyi yaptım. Şimdi üçüncüde bakın, buraya küçük üç tane pırpır yapacağım. birinciyi yaptım tutarak ikinciyi yapıyorum ve şimdi üçüncü yapıyorum ve dibine hemen bir tane daha sık iğne yaptım sonra arkadaşlar bakın yanındakine geldim bir tane yaptım bir tane daha sık iğne yapıp ondan sonra yapıyorum. 1 2 Ve şimdi üçüncü yapıyorum pırpırın. Ve dibine bir tane sık iğne. Aynı noktaya. Ve şimdi şu yanındakini sık iğne doldurarak aşağı iniyoruz. Aşağıya en sona geldiğimizde de çift düğüm atıp ipimizi keseceğiz arkadaşlar. Nar şeklinde tam mevsiminde bahara uygun narlar da şimdi dalında büyüyor. Yapın yapın takın mis gibi nar çiçeği. Bu şekilde sona geldik. İpimizi keselim arkadaşlar şimdi. Şimdi ben yanına bir tane daha yapayım, bitmiş haliyle geleyim hemen. Evet hanımlar, bugünkü modelimi de tamamladım, geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek de emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-75 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.